Merhaba, ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz, Türkiye turnemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Efendim, gezerken eğlendirmeye, eğlendirirken de farklı ve çarpıcı hikayelerle sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Efendim, bizler Türkiye yolculuğumuza Sivas Tu şehrinden devam ediyoruz. Sağlık diyeceğiz efendim. Dişlerimizle alakalı çok kıymetli bilgiler aktarmış olacağız sizlere ama bunlardan önce yanımızda çok değerli hekimimiz Ahmet Bey olacak. Yine hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve bizlere hangi kıymetli bilgileri aktaracaklar hep birlikte öğrenmiş olalım. Ahmet Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Merhaba, ben de size hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Şimdi aslında dişlerimizle alakalı çok merak ettiğimiz soruları sizlere yöneltmiş olacağız ama öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben diş hekimi Ahmet Turan Ataş. Cumhuriyet Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi mezunuyum. Mesleğimde 7. yılım. Bunun 4 yılı devletteydi. 3 yılı da kendime ait olan kliniğimde devam etmekteyim.
Harika. Şimdi Ahmet Hocam, öncelikle şunu sormak istiyorum. Aslında hep bir fobi oluşan alandayız. Bu noktada peki mesleği nasıl tercih ettik?
Evet.
Biraz bunları dinleyebilir miyiz sizlerden?
Yani diş hekimliği benim için sınava hazırlanma sürecinde olsun, okurken olsun hep bir hayalimdi ve okurken de çok eğlenceliydi açıkçası. O yüzden meslek hayatını seviyorum. Klinisyenlik tarafına geçmek zaten en büyük hayalimdi. O da mesleğime olan tutkumdan dolayıydı bence.
Harika, aslında hep seviyorduk bu mesleği.
Evet.
Sonrasında icra etmeye başladık.
Hı hı.
Şimdi özellikle ben çocuklarımızla alakalı merak edilen soruları yöneltmiş olayım sizlere. Bu alanda özellikle çocuklarımız çok fazlasıyla korkuyorlar ve çekiniyorlar.
Evet.
Bu noktada peki bu korkuyu, fobiyi nasıl yeniyoruz? Biraz dinleyebilir miyiz sizlerden?
Yani çocuklarımızla ilgili diş hekimliği alanına aslında biraz ebeveynlere düşüyor. Çünkü çocuk diş hekimliği daha çok hani çocuğun 6. ayından itibaren başlaması gereken bir serüven. 6 ayda bir düzenli rutin diş hekimi kontrolüne götürürsek hem çocuğun sağlığı açısından hem de çocukta diş hekimliğine karşı bir travma, bir fobi oluşmaması adına daha iyi oluyor. 12-13 yaşına kadar zaten bir süt dişlenme döneminin bitme süreci devam ediyor. O süreye kadar hani ebeveynleriyle birlikte zaten hekimler olarak çocuklara çok eğlenceli anlar geçirtiyoruz. O yüzden hani burada abi gerekirse arkadaş gibi oluyoruz. Bazen abi kardeş gibi oluyoruz. O yüzden hani birazcık hekimlerle, doktorlarla haşır neşir etmek lazım çocukları.
Harika. Aslında bu noktada biraz ebeveynlerimize de iş düşüyor demiş olalım.
Evet.
Şimdi özellikle aslında diş çekimiyle alakalı da sohbet etmek istiyorum. Peki diş çekimini nasıl yapıyoruz ve bu noktada özellikle nasıl karar veriyoruz? Biraz bunları dinleyebilir miyiz sizlerden?
Yani diş çekiminde bizim en son istediğimiz tedavi yöntemi. Çekim de bir tedavi.
Dişin hani çürüdükten sonra artık kanal tedavisi yapamayacağız. Diğer tedavileri yapamadığımız zaman dişe çekim kararı veriyoruz. Bu da hastanın sağlığı için olan bir karar.
Peki hocam, buradan son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Önleyici diş hekimliğine çok önem vermeliyiz. Yani dişimiz çürümeden diş hekimine gidebilmeliyiz. Hem de bu fobimizi yenmiş oluruz. Millet olarak bir diş hekimi korkumuz var çünkü. Bunu rutin bir şekilde diş hekimlik kontrollerimizi yaparsak en azından hem diş fobimizi yenmiş oluruz hem de ağız hijyenimiz oldukça iyi olur.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım. Efendim bizler size dilimizin döndüğünce çok kıymetli bilgiler aktardık. Şimdilik bizlerden bu kadar efendim. Sürçülisan ettiysek affola, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın. Hoşça kalın.